Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nin yedinci haftasında sahasında Atletico Madrid ile bir ila bir berabere kaldı. İlk yirmi dörte kalmayı ve play-off oynamayı hemen hemen garantiledi. İstatistiksel verilere göre sarı kırmızılı ekibin matematiksel olarak ilk yirmi dört dışında kalma ihtimali sadece yüzde bir. Galatasaray'ın bu dakikadan sonra elenmesi için mucizeler zinciri gerekiyor. yüzde birlik ihtimalin ortaya çıkması için aşağıdaki on üç senaryodan en az dokuz tanesinin gerçekleşmesi gerekli: Bilbao'nun Atalanta ve Sporting'e karşı iki maçını kazanması, Union S G N I N Bayern ve Atalanta'ya karşı iki maçını kazanması, Pafos'un Chelsea ve Slavia Prag'a karşı iki maçını kazanması, Yıldız Benfica'nın Juventus ve Real Madrid maçlarından en az dört puan alması, Brugge'un Marsilya'yı karşı galip gelmesi, Yıldız Kopenhag'ın Barcelona'ya karşı kazanması, Napoli'nin Chelsea'yi yenmesi, Olympiakos'un Ajax'ı yenmesi, P S V'nin Newcastle ve Bayern maçlarından en az iki puan alması, Leverkusen'in Villarreal maçından en az bir puan alması, Monaco'nun Juventus karşısında galip gelmesi, Yıldız Marsilya'nın Liverpool ve Brugge maçlarından en az bir puan alması, Yıldız Karabağ'ın Liverpool'dan puan alması.